Merhabalar, Gül'ün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırınımızı temizleyeceğiz. Fırınımızı nasıl temizlediğimi sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Malum evde en çok fırınlar yağlanıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bir ay boyunca da malum Ramazan'dı. Fırında birçok yemek yaptık ve kirlendi fırınımız ister istemez. Doğal yollarla fırınımı nasıl temizleyeceğim? Şimdi başlayalım o zaman. Evet, malzemelerimiz karbonat ve limon ikilisi. Şöyle göstereyim. Karbonatınız yoksa eğer kabartma tozu da çok işe yarıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Şimdi karbonatımızı fırınımızın içerisine serpiştiriyoruz. Her yerine serpelim. Daha sonra limonumuzu içerisine sıkıyoruz. Bakar mısınız? Hemen etkileşime geçti. İçerisini açıyorum. Ve içiyle silmeye başlıyorum. Bakın kirler hemen, yağlar çözülmeye başladı zaten. Çok uğraşmadım bile. Evet, her yerine sürdüğümüze göre burayı bir beş dakika bekletiyoruz. Böylece. Evet, fırınımız çift cam olduğu için bu kapağını sökmem gerekiyor. Burada e, klips yeri var. Buraya basıyoruz. Oradan da çekip çıkarıyoruz. Evet. Bunu kenara alıyorum. Buraya da aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle dökeyim.
Diğer kapağını çıkardığım için durmuyor. O yüzden tek elimle tutmam gerekiyor. Yine limonumuzu sıkıyoruz. Çekirdeklerini bir alalım. Yine içiyle siliyoruz. Bakar mısınız, hemen tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Hiç uğraşmama bile gerek kalmadı. Yine aynı, bu da beş dakika bekleyecek. Çekirdeğini alalım yine. Hı. Şimdi bu kapak durmadığı için burayı kapatıyorum. Ve diğer işleme geçelim. Bakar mısınız yağların döküldüğüne? Evet, beş dakika beklettiğimiz fırınımız. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Yağlar çözüldü. Bakar mısınız? Fırınımız tertemiz oldu. Şimdi ben buraları tertemiz yapıp bol suyla durulayıp bu kapağını da tabii takacağım. O yüzden durmuyor. Tek kapağı çıkardığım için temizleyip dönüyorum. Evet, kenarından çıkarmış olduğum parçasını da takıyorum. Bu demirimizi de takalım. Sadece limon ve karbonat ile temizlemiş olduğumuz fırınımız tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Sizler de zahmetsiz ve doğal yöntemle yağlardan kurtulmak istiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.